Hepinize tekrarlardan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Beyler, bu bir gameplay videosu değildir. Haberiniz olsun, zaten başlıkta görüyorsunuz. Bugün hassasiyet ayarlarımı ve kontrol ayarlarımı göstereceğim sizlere. Abi Instagram hesabımı verdim. Şu an burada sağda bir yerde, solda çıkıyordur. Abi o kadar çok yazan oldu ki, o kadar çok kişi isteyen oldu ki kontrol ayarlarıma kadar yetişemedim bazı arkadaşlarım oradan. Kusura bakmayın, yetişebildiklerimi yetiştim. Abi çok fazla sordunuz, inanılmaz sordunuz artık dedim yani. Şunu dedim ya, pes dedim abi artık yani dedim, yetişemeyeceğim. Ben de bari yenisini çekeyim. Abi bu belli ki sürekli böyle devam edecek. Ben merak etmeyin, hepinize teker teker vereceğim. Yani buradan da yetişemediklerime kusura bakmayın arkadaşlar. Özür diliyorum. Bana tekrardan ulaşın Instagram'dan. Şimdi beyler, videonun da başlıkta da görüyorsunuz. Bugün sevindiğim bir olay, fakat o bir o kadar da moralim bozuk bir şekilde yaşadığım bu olayı anlatacağım. Ama ilk önce şunu da anlatayım ben sizlere. Şu an o konu, mezarcı konusuna geleceğiz abi. Şimdi abi ayarlarım bunlar. Görüyorsunuz hassasiyet ayarlarımız bunlar. Bakın yavaş yavaş geçeyim. Anan hayır, ayarlarla oynadım. Dur, bu 11'di galiba. Eğer şu an büyük bir bok yedim. Dur neyse, videolardan bakarım, eski videolardan. İşte bunlar böyle. Kodu atacağım ben, Instagram'dan yazın. Ama ya da yazın beyler, ben elimden geleni yapacağım. Ama erken davranın ki erken atayım ben de sizlere. Çünkü aşırı yazan oluyor ve gerçekten yetişemiyorum. Beyler hassasiyet ayarlarımız bunlar. Kontrol ayarlarımıza geçelim. Bakın kontrol ayarlarını artık yemin ederim bundan da bıktım. Bakın soldum ya, bak şu surat ifademden soldum arkadaşlar. Bakın. Kodu gerçi ben atacağım. Siz isteyin arkadaşlar, bana Instagram'dan ulaşın. Ben hepinize teker teker cevap vereceğim. Merak etmeyin bak. Ayarlarım bunlar. Görüyorsunuz ekranda. Bir de sizlerden bir şey isteyeceğim. Aşağıda bir linkte TikTok hesabım olacak arkadaşlar. TikTok hesabımızı da bir 1000 takipçi yapalım. Oradan da yayınlara başlayacağız. Haberiniz olsun. Şimdi burayı da gösterdik. Şimdi şu konuya bir değinelim. Birincisi, hassasiyet ayarlarını bitireyim, direkt bu konuya gireceğim. Birincisi arkadaşlar, hassasiyet ayarlarım tablet, telefon, işte iPhone 6s Plus, 7 Plus, bilmem ne 8 Plus, her şeye uygun. Bakın altına çiziyorum, her şey oluyor. Bazı arkadaşlarımız dönmüyor, işte şu böyle olmuyor, bu böyle olmuyor falan, hikaye çok dönüyor falan diyorlar. Arkadaşlarım bakın, canlarım ciğerlerim, bunu herkes yazmaktan bunu da bak, bundan da bıktım. Abi her şeyden önce alışacaksınız. Bakın ben kolay kolay yemin ederim alışamadım bakın. Ben de pes ettim dedim lan, böyle hassasiyet ayarlarına başlarım.
En sonunda yani değiştirdim. Tekrar aynı düzene oturttum ama en sonunda pes etmedim, başardım ve alıştım. Hassasiyet ayarlarım çok iyi bakın. Bu hassasiyet ayarlarıma laf dedirtmem abi. Onu bir söyleyeyim sizlere. Hassasiyet ayarlarım kesinlikle deneyin. Hoşunuza gidecek, alışınca daha da hoşunuza gidecek. iPad 8. nesil modeli arkadaşlarımız varsa da kontrol ayarlarını istemek için bana Instagram'dan özel olarak ulaşın. Hassasiyet ayarlarını da istiyorsanız özel olarak ulaşabilirsiniz dostlar. Şimdi her neyse bunları bir yana bırakalım. Beyler ben size konumuza değinelim. Dün video kaydındaydım işte biliyorsunuz, haftadan haftaya veyahut da değişiyor, günden güne video atıyorum ben. Şansıma Kaos takımıyla denk geldim. Çok heyecanlıydım. Dedim Allah'ım bu video çıksın bari onlarla karşı karşıya geleyim. Başta zıpladım ama olsun, canları sağ olsunlar. Canımı bayağı bir azalttılar, ölüyordum. Cihan abiye denk geldim. Bunlar şey yaptılar ilk önce. Birini baydım. Kimi baydım? Gazi veya da Amigo birisini baymıştım beyler. Pek hatırlayamıyorum. Ekran kayıtlarında duruyordu. Şu an ekranda ben zaten hepinize göstereceğim. Abi hiç beklemeyeceğim. En sevdiğim YouTuber'dan işte yani severek izlediğim YouTuber'dan ben bunu beklemezdim. Bunu bir söyleyeyim. Küfür yemek. Bakın büyük küçük bir şey değil beyler. Büyük bir şey. Küfür yemek. Küfür yemeği bakın yani nasıl desem çok gururuma dokundu. Hoşuma gitmedi. Moralim bozuldu. 3-4 gündür 3-4 gün olmadı ama 2 gündür beyler moralim bozuk. Surat ifademden nasıl anlaşılıyor hiçbir bilmiyorum ama bozuk moralim. Arkadaşlar şaka bir yana bunların hepsi bir yalan. <laughs> Hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Bu aralar birazcık prime ihtiyacım var. Kusura bakmayın. İzlenmiyoruz. İzlenmem lazım. Bir yerden ünlü olmam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buradan da Cihan abi ne yani milyonda bir denk gelir bilmiyorum ama seni seviyorum buradan. Arkadaşlar prime ihtiyacım vardı. Kusura bakmayın. Ne olur bakın sakın gidip de yorumlara sövme kardeşim. Dislike tuşuna da basma boşuna. Bak like at. Yükselelim, bir şeyler olalım artık, bir adam akıllı artışa geçelim abi. Bakın 1000 izlemelerde kaldık, takıldık kaldık. O yüzden ben bu sayıları arttırmak istiyorum. Sizden de tek bir isteğim var. Like'ı gömçürelim. Paylaşabildiğimiz kadar paylaşalım. Bana sadece tek isteğim destek olun beyler. Bu arada dediğim gibi Mezar Cihan abi senden de özür diliyorum. Prime ihtiyacım vardı. Ne olur kusura bakmayın. Neyse beyler, işte asıl konumuza geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün hassasiyet ayarlarımı gösterdim. Bütün telefonlar için bu arada eğer beğenmediyseniz ben sizler için arkadaşlar bulur deneye deneye teker teker kontrol ayarlarına kadar, hassasiyet ayarlarına kadar bütün cihazlarda ben bunun videosunu yaparım. Hiç şey yapmanıza gerek yok.
Bugün böyle birazcık primcilik yaptım. Kusura bakmayın. Ya, hakkınızı helal edin. Bugün dediğim gibi prime ihtiyacım var arkadaşlar. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.